Şimdi masal saati. Nasreddin Hoca.
Selamun aleyküm Nasreddin hocam.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam. Buyurun cemaat.
Hocam, e, bir derdimiz var hocam.
Anlatın hele.
Hocam, okullarımıza, kızlarımızın başörtüsüne el uzatıldı.
Ee?
Alın terimizle kazandıklarımızı da göz dikildi hocam.
Ee?
E'si diyoruz ki hocam, sen gitsen de şu zalim Timur'la bu mevzuyu bir görüşsen.
Siz de arkamdan gelirseniz, beni desteklerseniz giderim tabii.
Elbette geliriz hocam, elbette.
Elbette geliriz hocam.
E hadi o zaman gidelim.
Helal olsun sana hocam, aslan hocam.
Sen de olmasan ne yaparız biz hocam?
Hocaların hocası, canım hocam, cicim hocam.
Yaklaştık hocam, ha gayret hocam.
Kim tutar seni, yürü be hocam.
Haydi bastır hocam, oley oley. Haydi bastır hocam, oley oley.
Şşt, saraya yaklaştık millet.
Baksanıza şuraya. Hoca aslanlar gibi önde tek başına gidiyor millet.
E o zaman biz çaktırmadan tüyelim millet. Başımızı belaya neyin sokmayalım millet.
Şşş, yavaş kaçalım millet. Hoca uyanmasın be millet.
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 E millet.
E millet.
Millet.
Selamun aleyküm nöbetçiler. Timur'la görüşebilir miyim?
Hop dedik. Ne dedik? Hop dedik. Kime dedik? Sana dedik. Nasıl dedik? E güzel dedik. Niye dedik? Çünkü yasak hemşerim, yasak. Dur bakalım. Kimsin? Necisin sen?
Ben Nasreddin Hoca. Arkamdakiler de halk.
Hangi arkandakiler? Arkanda kimse yok ki hoca. Kafayı mı yedin sen yoksa? Nasıl kodum lafı ama? <laughs> Çok iyi kodun la, aferin.
Kör müsünüz? Görmüyor musunuz arkamdakileri? Ana! Harbi kimse yok yalan arkamda. Yahu nerede bu halk?
<laughs> Ulan bu Nasreddin Hoca harbi komik adam ha.
Vay be! Demek hepsi bırakıp kaçtı beni ha. Bunların imanı işte bu kadar. Nöbetçiler, beni kralınız Timur'un yanına götürün. Ona diyeceğim bir şeyler var.
Götürelim hocam, götürelim.
Merhaba. Ne haber lan Tilki Timur?
İyi be hocam. Sürünüp gidiyoruz işte. Senden ne haber?
Sayende hiç iyi değiliz Tilki Timur. Duyduğuma göre halkın inancına ve özgürlüğüne savaş açmışsın, ceplerini boşaltmışsın ha?
Doğrudur hoca. Eh, malum şeytanın bayiliğini aldık. Tüm bunları yapmamız gerekiyor. Yoksa senin bu duruma bir itirazın mı var hoca?
Yok canım, ne itirazım olacak? Beni sana gönderen halk diyor ki bunlar az oldu. Mümkünse bütün özgürlükleri hepten ortadan kaldırsa da tüm kazancımıza el koysa da kökten rahat etsek.
Elbette hocam, elbette. Onu da yapacağız tabii. Yalnız öyle birdenbire değil. Yavaş yavaş. Çaktırmadan, ürkütmeden.
Böyle halka da senin gibi bir kral yakışırdı zaten. E bana müsaade, ben gideyim artık.
Aa, katiyen olmaz. Vallahi bırakmam hoca. Misafir ol gel bana, börekler açayım sana.
Zaten bayağı da geç olmuş. E bu gece kalayım bari.
Ya Nasreddin Hoca dönmedi. Niye oldu acaba?
Ya aslında bu hoca biraz deli galiba ha. Senin ne işin var hak aramayla falan? Yani tamam, Timur biraz zalim ama olsun. Sonuçta kor topal yaşıyoruz. Şimdi durduk yerde başımızı belaya sokmanın ne gereği var?
Harbi haklısın ha. Yok özgürlükmüş de yok sömürülüyormuşuz da. Sana ne? Sen mi kurtaracaksın vatanı artist?
Ya yoksa bu işlerden hocanın bir menfaati mi var?
Elbette canım. Yoksa niye uğraşsın bu kadar?
Hoca falan değil, resmen terörist bu yahu.
Aslına bakarsanız böylelerini asmak lazım, asmak.
Ya bırakalım kardeşim şimdi konuşmayı. Namaz vakti yaklaştı. Hadi gidelim.
Gidek.